Herkese merhaba. Bir Tutam Hukuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed Furkan. Öğrenciler Anlatıyor serimizle devam ediyoruz. Bugün Anadolu Üniversitesi ikinci sınıf öğrencisi Damla Özkan yanımızda. Kendisiyle Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesini konuşacağız. Hoş geldin Damla.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bugün Anadolu Üniversitesi'ni konuşacağız. Hemen başlayalım. İlk önce klasik soru şuradan başlıyorum. Fakültenizde verilen eğitim dönemlik mi, yıllık mı ve sınav sisteminden bahseder misin bize? Çan sistemi var mı? İşte vizenin yüzde kaçı alınıyor, finalin yüzde kaçı alınıyor? Sınavlar zor oluyor mu sana göre?
Şöyle, bu fakültenin yıllık ve dönemlik olma sistemi geçen yıl değişti. Benim girdiğim sene diye kadar dönemlikti. Benim girdiğim yıl yıllık oldu. Yani şu an iki bin on dokuz ve sonrası girişler için yıllık sistem ama öncekiler için dönemlik sistem hala devam ediyor. Yani aslında ikisi uygulanmada var şu an, uygulanıyor. Ama dediğim gibi yeni girecekler için yıllık sistem etkili olacak. O da şöyle oluyor. Ocak ayında vizelerimiz oluyor, Mayıs'ta finallerimiz oluyor, bütünleme sınavları da Haziran ayında oluyor. O şekilde e, vizeler Ocak'ta oluyor, finallerimiz Mayıs'ta oluyor. Sonra da bütünleme sınavlarımız oluyor. Dönemlik sistemde de mesela anayasa hukuku bir dersi, anayasa hukuku iki dersi diye ayrılıyor ve vize final tek bir ders içinde oluyor. Anayasa hukuku birin ayrı vize finali oluyor. Anayasa hukuku ikinin ayrı vize ve finali oluyor, debütü oluyor. O şekilde ilerliyor. Büte girmek için de bazı okullarda şey oluyor mesela, e, finalden belli bir notun üstünde almak gerekiyor. Bizim okulda öyle bir şey yok. Sadece harf notuna bağlı yani. F F aldıysak eğer büte girme hakkımız oluyor.
Sınavlar peki vizenin kaçı alınıyor, finalin yüzde kaçı alınıyor?
Bunu her dersimizin öncesi farklı belirliyor. Bazı hocalarımız yüzde elli yüzde elli yapabiliyor.
Ha. Hocanın inisiyatifinde mi bir durum?
Bazıları hocamız kendisi belirliyor.
Ha.
kırk altmış olabiliyor, otuz beş altmış beş olabiliyor. Bu şekilde değişiyor. Onu hoca kendisi belirliyor yani.
Şimdi birinci sınıf derslerine girdin sen. Sence zor mu sınavlarınız? Fakülteniz zor mu yani?
Bence zor ve e, mesela medeni sınavında daha çok, daha çok bir sınavın yüzde yüzü pratik üzerineydi. Bence bu da iyi bir şey aslında. Çünkü teorik bir yere kadar önemli oluyor. Pratik olması bence daha öğretici yani iyi oluyor. Anayasa hukukumuz da öyle, öyleydi. Yani daha çok pratik üzerineydi.
Peki hocalarınızla olan ilişkiniz nasıl? Sence üniversitenizin akademik kadrosu yeterli mi, iyi mi? Hocalarla aranızda olan ikili ilişkiler, ders anlatım konusunda ne söylemek istersin?
E, maalesef ki bu karantina sürecinden dolayı sadece bir dönem okula gidebildim. O yüzden çok fazla hoca tanıma fırsatım olmadı ama dönem dersimi bilen hocalarımdan gayet memnundum. Ders anlatışlarından ya da zaten bilgilerinden hiçbir şüphemiz yok yani.
O yüzden alanında yıllardır eğitim veren hocalar dersimize girdi. Ben gayet memnundum hocalarımdan. Ve hocalarla ders arasında ya da dersten sonra ya da odalarına gitme fırsatı bulduğumuzda gayet ilgileniyorlardı bizimle. Sorularımızı cevaplamaya çalışıyorlardı ellerinden geldiğince ya da e, mail attığımda da mesela birkaç kere mail attığımda dönüş alabildim en kısa zamanda. Hocalarımızla iletişimimizde bir sıkıntımız yok yani. Hepsi ellerinden geldiğince bize yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Birinci sınıf bitti. Sence birinci sınıfta kaliteli bir eğitim alabildin mi?
Alabildim ama mesela bizim online eğitimimiz olmadı. Sadece bir hocamız kendi inisiyatifiyle bize WhatsApp üzerinden ya da Instagram üzerinden dersler ve ödevler verdi. Onun dışında online eğitimimiz olmadı. Birkaç tane hocamız da bize slide veya P D F yükledi. O şekilde oldu. Tabii bu iyi mi oldu, kötü mü tartışılır. Çünkü online eğitimin de çok verimli olduğunu duymadım. Öyle yani online eğitimimiz olmadı diyebilirim. Finallerimizde ödev sistemiyle olduk. Ödev verdi hocalarımız. Biz de onları yaparak o şekilde final notu aldık. Ama ilk dönem için konuşacak olursak bence iyiydi.
Şimdi kampüsün içine gelecek olursak eğer, şimdi ulaşımı falan daha sonra konuşacağız. Kampüste ders çalışma alanları, kütüphaneler, bu tür yerlerin imkanları nasıl? Yani hukuk kaynaklarına erişebiliyor musunuz? Çok böyle kütüphanede, ders çalışma salonlarında yoğunluk var mı? Rahat ders çalışabiliyor musunuz?
Şimdi şöyle, e, fakültenin kampüsün içinde bir tane büyük kütüphanemiz var. Dört ya da beş katlı sanırım. Kütüphanenin içinde bir sesli bölüm var. Sesli çalışanlar için ayrılmış konuşulabilen bir bölüm var. Bir de genel olarak sessiz, herhangi bir kütüphane gibi sessiz bölüm var. Ve gerçekten çok fazla kitap var. Ben bugüne kadar birkaç kitap almıştım. Hepsini de direkt ilk gittiğimde aradığımda bulabildim. O şekilde yani kaynaklarımız gerçekten çok bol. E, aradığımız yazarları bulabiliyoruz. Kütüphanemizde de gerçekten çok fazla masa var. Yani o konuda da şöyle bir sıkıntı olabiliyor sadece. Vize ve final zamanları çok yoğun oluyor kütüphane haliyle. Ve diğer okullardan ya da Y K S öğrencilerinden gelen olduğu için kütüphanemize birazcık yer bulmada sıkıntı çekiyoruz. Hani ben birkaç kere tüm kütüphaneyi gezip de yer bulamadığımı hatırlıyorum vize zamanı. Öyle bir sıkıntı olabiliyor ama o da artık yer tutunca çözülmüş oluyor. Yani yer tutabilirsek orada saatlerce kalabiliyoruz.
yirmi dört saat açık mı kütüphaneniz bu arada?
Evet, yirmi dört saat açık kütüphanemiz. Bir de kütüphaneye ek olarak şöyle bir bilgisayar laboratuvarımız var. Bu sanırım her fakülte için ayrı ayrı oluyor. Bizim hukuk fakültesinin ayrı bir bilgisayar laboratuvarı var. Atıyorum bir araştırma yapmanız gerektiğinde ya da ödev göndermeniz, dosya bakmanız gerektiğinde bilgisayar laboratuvarlarına gidip okul kartınızla girdiğiniz sürece sisteme bilgisayarlardan da faydalanabiliyorsunuz. Bilgisayarlarımız da gayet işlevini görüyor. Yani ben daha önce gitmiştim.
Fakültenin olduğu yer, üniversiteniz Eskişehir'de. Eskişehir'in neresinde ulaşımı nasıl sağlayabiliyorsunuz? Ve sence Eskişehir'in hayatı nasıl?
Yaşamak için, öğrencilik hayatı için güzel bir yer mi?
Şöyle zaten çok klasikleşmiş bir söz var. Eskişehir tam öğrenci şehri diyor ya herkes. Gerçekten öyle zaten. Eskişehir zaten Anadolu Üniversitesi'nin çevresinde şekillenmiş, oralara yoğunlaşılmış bir şehir. Üniversiteden çıktığınız anda bir üniversite caddesi var ve o cadde üzerinde tüm marketler, A V M'ler, kafeler, yani aradığınız ne varsa o caddede bulabiliyorsunuz zaten. Yurtlar, apartlar, evler. O yüzden ulaşım her yere zaten yürüyerek sağlıyorum ben. Tramvaya sadece otogara gidip gelirken biniyoruz diye düşünüyorum. Tabii bu Osman Gazi ya da Eski için farklı olabilir ama Anadolu için öyle olduğunu düşünüyorum. O şekilde üniversite caddesi zaten direkt üniversitenin önünde uzanan upuzun bir cadde. O yüzden her yere kolay ulaşım sağlayabiliyoruz. Eskişehir hayatı zaten yedi yirmi dört akan canlı bir hayatı var. Kafelerin bazıları hep yirmi dört saat açık. O şekilde ben Eskişehir'den memnunum ve memnun olmayan da tanımadım bugüne kadar. Hani gelip de aradığını bulamayan insan bence yoktur.
Şehir dışından gelen bir öğrenci için fakültenin dışında ev, yurt imkanları da önemli. Fakültenin çevresinde devlet yurdu var mı? Özel yurtlar var mı? Özel yurtların fiyatı nedir? Bunun dışında öğrencilerin ev kiralaması için ev fiyatları nedir?
Ben de şehir dışından geliyorum öncelikle. O yüzden bu konuda bilgim var. Şimdi dediğim gibi Eskişehir öğrenci hayatı üzerine aslında kurulduğu için her yerde, yani baktığımız her yerde apart yurt görebilirsiniz. Bu arada apart da sanırım daha çok Eskişehir'de olan bir yurt türü. Ben başka mesela İzmir'de görmedim hiç apart diye. Apart bilmeyenler için şu şekilde oluyor. Bir artı bir ev gibi bir şey. Odanın birinde bir veya iki öğrenci kalıyor ya da üç. Odanın diğerinde birkaç öğrenci kalıyor. Ve ortak alanları var. Mesela mutfak ya da tuvalet, ortak alanlar oluyor. Ama odalarda öğrenciler kendileri kalıyor. Buna apart sistemi deniyor. Böyle otel tarzı gibi düşünebilirsiniz. Bazıları yemekli oluyor, bazıları yemeksiz oluyor. Daha çok apartlar var Eskişehir'de yurtlardan ziyade. Ama dediğim gibi yani okula yakın yerlerde zaten çok fazla apart var. K Y K yurdu da var. Hatta tam bizim fakültenin karşısında şu an bir K Y K inşaatı var. Bakalım ne zaman biteceğini bilmiyorum. Okulun karşısında da K Y K var. Fakültenin de karşısında şu an K Y K yapılıyor. Yani K Y K'larda var. Ama daha çok tabii ki bu özel apartlar var. Dediğim gibi bazıları yemekli oluyor, bazıları yemeksiz oluyor. Fiyatlar da aslında buna göre değişiyor. O şekilde yemekler biraz daha
Fiyatlarla ilgili bir bilgi var mı? Bilgin var mı fiyatlarıyla ilgili apartların?
yemeksiz olanlar sanırım yedi yüz ile bin arasında falan değişiyor diye tahmin ediyorum. Tabii ki bu kaç kişiyle kaldığınıza göre değişiyor. Eğer tek kişi kalıyorsanız, yani bir artı bir evde iki kişi kalıyorsanız biraz daha pahalı oluyor. Kişi sayısı arttıkça bu da azalıyor. Yemekli apartlarda bin lira, hatta daha bile ucuz oluyor olabilir. Benim yemekli bir apartta kalan, tek başına kalan bir arkadaşım bin liraya kalıyordu. Ama ben yemekli apart Yani zaten okul çok yakın her yeri ve yemekhanemizden de ben genel olarak memnunum ki yemekhanenin de yemekleri bir buçuk liraydı geçtiğimiz dönem. Yani zaten çoğu öğrenci yemeğini yemekhaneden yiyor. O yüzden yemekli apart çok gerekli mi derseniz bence yemek hem daha uygun fiyatlı hem de okulda zaten yemek çıktığı için üç öğün çıkıyor bir de kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği çıkıyor okulda da. Bence yemeksiz apart daha mantıklı olabilir.
Kampüs hayatınız nasıl? Yani buradan da sosyal etkinliklere de geçelim. Yani gerçekten bir üniversite hayatı yaşıyor musunuz?
Evet, kesinlikle. Zaten kampüsün içi de dışı da gayet dediğim gibi canlı bir hayat var. Kampüsün içinde zaten birçok kafe var, market var, hani A T M'ler var. Birçok ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz zaten kampüsün içinde de. Sosyal hayata gelecek olursak da okulun karşıladığı gerçekten Anadolu Üniversitesi bu konuda çok iyi bence. Çünkü mesela tiyatrolarımız oluyor, kültür merkezimiz var. Oraya yeni tiyatrolar geliyor ya da Sinema Anadolu diye bir e, sinema salonumuz var. Oraya her hafta yeni bir film geliyor ve bunlar dışarıda yapabileceğimizden çok daha uygun fiyatlı oluyorlar. Gerçekten öğrenci bütçesine uygun oluyor. Zaten Eskişehir genel olarak çok uygun fiyatlı bir şehir öğrenciler için. Yani mesela İzmir'le kıyasladığımda Eskişehir çok daha uygun fiyatlı bir şehir. Ya da mesela öğrenci gerçekten hukuk okuyorum diye sadece hukuk değil, birçok farklı alandan kulübe katılabiliyorum ya da sadece okuduğunuz bölümle alakalı değil, ilginiz olan tüm kulübü bulabilirsiniz gerçekten. Çok fazla kulüp seçeneği var. Mesela hukuk kulüpleri olsun, dalış kulüpleri ya da edebiyat, kariyer kulüpleri, girişimcilik, yani birçok kulüp var. Gerçekten aradığını bulamayan olacağını sanmıyorum. Kulüpler de çok aktif oluyor, geziler düzenliyorlar ya da etkinlikler yapıyorlar. Zaten bence sosyalleşmek için de önemli. Çünkü kulüplerden de arkadaş edinebiliyoruz gerçekten. Aynı ilgi alanımız olduğu için. Hatta geçen dönem mesela biz bir hukuk kulübüyle Ankara gezisi yapmıştık ve okul bize bir otobüs temin etmişti. Okulun verdiği otobüsle mesela Ankara'ya gidip Yargıtay'ı, Anayasa Mahkemesi'ni falan gezme şansımız olmuştu. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Bunu zaten tüm kulüplerin yaptığını düşünüyorum. Mesela diğer kulüpler de kendi gezileri için ücretsiz şekilde ya da çok cüzi bir miktarda fiyatla gezi düzenleyebiliyorlardır diye düşünüyorum. Dediğim gibi tiyatro, sinema, o tarz şeyler oluyor genel olarak. Eskişehir'de de birçok, yani aradığını bulamayan olacağını düşünmüyorum.
Yani sen Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ni tercih etmek isteyen bir, birisine şunu diyebiliyor musun? Ya evet, buraya gel, hem aldığın eğitimden memnun kalacaksın, hem normal yaşamdan, kampüs hayatından memnun olacaksın diyebiliyor musun?
Kesinlikle evet, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Ayrıca eklemek istediğim bir şey var mı fakültenize veya üniversitenize özel olan şeylerden?
Şöyle, bu bahsettiğim e, sosyallik açısından bir de bizim kültür etkinlik diye bir dersimiz var. Sanırım zorunlu seçmeliydi. Şu an tam hatırlayamıyorum ama bu, bu sene almıştım onu da. Ama tabii ki karantina sebebiyle uygulayamadık. E, şöyle oluyor onda da, Yanılmıyorsam on dört tane etkinliğe katılmanız gerekiyor. Bu tiyatro olabilir, sinema olabilir, müze gezmek olabilir ya da park, bahçe tarzı yerleri gezmek olabilir. Bu yerleri gezince okul kartınızı basıyorsunuz ve on dört etkinliği tamamladığınız takdirde dersten A A ile geçiyorsunuz. Bence bu Eskişehir'i görmek ve tanımak için ya da okulu görmek, tanımak için çok güzel bir şey ve gerçekten geze geze ders geçiyoruz. Çok güzel bir şey bence bu da. Böyle bir dersimiz de var yani. Onu da söylemek istiyorum.
Okul, okulunuzun sence farklı avantajları var mı peki? Diğer üniversitelere baktığın zaman.
Bunu aslında akademik alanda söylemek istiyordum. İkinci sınıfta bizim anayasa yargısı dersimiz var. Bunu ben başka okulun verdiğini hiç duymadım. Şu an son yıllarda çok bence önem kazandı bireysel başvuru ya da anayasa yargısı. Biz bu dersi alıyoruz. Mesela bu konu akademik alanda bir artı olabilir bizim için diye düşünüyorum. O şekilde yani bir de şöyle mesela Eskişehir genel olarak bütün bir şehir olduğu için yani her yere yürüme mesafesindeyiz o şekilde bir bütün olduğu için. Bu da bence bir önemli bir artı yani.
Damla, üniversitenizde hazırlık var mı veya hazırlık zorunlu mu?
Hazırlık evet var ama isteğe bağlı. Bu daha çok hukuk fakültelerinde direkt hiç olmuyor. Bizim fakültemizin bence bir ayrıcalığı da bu hazırlık olması. Ben okumadım, isteğe bağlı olarak geçtim. Ve hazırlığın da şu şekilde sadece İngilizce değil, Almanca, Fransızca ve Rusça olmak üzere ve İngilizce olmak üzere toplam dört farklı dilde hazırlık okuyabiliyor isteyenler. Ama hazırlığın zor olduğunu duydum okuyan arkadaşlarımdan. Yani hazırlıktan kalan çok fazla kişi oluyormuş, öyle duydum.
Kampüs hayatında sen üniversitenin, fakültenin kampüsünün yeterli olduğunu düşünüyor musun? Memnun musun? Veya eksileri, artıları neler?
Şöyle zaten kampüsün ne kadar olanaklı olduğundan bahsetmiştim. Ama bizim hukuk fakültesi açısından birazcık aslında küçük olduğunu söyleyebilirim. Üç tane amfimiz var ama bunların ikisi hani yaklaşık yüz yirmi ya da yüz kişiyi alabilecek kapasitede. Birisi gerçekten büyük ama çoğu zaman yetmiyor bu. Birkaç tane de ufak derslik olmasına rağmen mesela bizim bazı derslerimiz Açık Öğretim Fakültesi'nin amfilerinde oluyor ya da İ B F'nin amfilerinde oluyor. Bazen yetmiyor. Fakültemizin biraz küçük olduğunu düşünüyorum bu konuda. Ama tabii ki de fakültemizin bahçesini seviyorum. Kafelerimiz var, kantinimiz var ya da böyle çimlik alanlarımız var. Derslerimizi orada geçirebiliyoruz.
Üniversitenin çevresi peki, üniversitenin çevresi nasıl? Ondan biraz bahseder misin?
Zaten dediğim gibi üniversite, üniversite caddesinin tam başlangıç noktasında. Kampüsten çıktığımız anda zaten her şey elimizin altında olmuş oluyor. Hani marketler, A V M'ler ya da kafeler ya da gençlik merkezleri, tiyatro salonları, sinemalar. Öyle yani her yere yürüyerek gidip geliyoruz ki yürüme mesafesi olmayan yerler içinde mesela otogar birazcık şehrin dışında kalıyor. Oraya da Anadolu Üniversitesi tramvay durağı üniversiteye yaklaşık beş dakikalık yürüme mesafesinde bulunuyor.
Oradan çok rahat bir şekilde e, ulaşım sağlanabilir ya da otobüsler oluyor. Mesela bazı K Y K yurtlarına da otobüslere tramvay gidiyormuş ya da hepsine gidiyordur, onu bilmiyorum ama kalan arkadaşlarım otobüs veya tramvayla gidip gelebildiklerini söylemişlerdi. Şunu da söyleyeyim. Eskişehir'de kafelerde ya da böyle diğer market tarzı yerlerde ben hep bizim yaşımızda insanların çalıştığını görüyorum. Hani ben bunu deneyimlemedim tabii ki ama atıyorum ikinci öğretim olanlar için ya da ders saatleri esnek olanlar için hem çalışıp hem okuma da bence söz konusu olabilir ki bu şekilde para da kazanabiliriz diye düşünüyorum. Bu da bence önemli bir artı. Çünkü çok fazla kafedir, restorandır, o tarz yerler var. Gençlik merkezleri, bunları zaten saymama gerek bile yok çünkü bu sanırım her şehirde olan şeyler. O şekilde.
Bu serinin klasikleşmiş ve gelenekselleşmiş bir sorusunu soracağım Damla sana. Mezuniyet günündeki Damla var şu an karşında. Ona ne söylemek istersin?
Daha sadece birinci sınıfı bitirebildim ve bunun bile fakültenin ne kadar zor olduğunu görmene yetti bir yıl bile. Umarım mezun olduğunda sadece bir hukuk fakültesi mezunu değildirsin de aynı zamanda bir hukukçu olmayı başarmışsındır ya da başaracaksındır. Umarım iş hayatında da azmini ve hırsını kaybetmezsin demek isterdim. Şu an aklıma bunlar geldi.
Benim soracağım sorular bu kadardı.
Ne demek istersin?
Çok teşekkür ederim yaptığın anlatım için. Detaylı bir anlatım yaptın. Merak edilen sorular da bunlardı zaten Anadolu Üniversitesi için.
Hı hı. Hı hı. Daha fazla soru olursa ben yorumlardan bakıp cevaplamaya çalışırım elimden geldiği kadarıyla.
Tamam, o zaman onu da söyleyelim. Eğer Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi ile ilgili farklı sorularınız varsa merak ettiğiniz, onu da yorumlar kısmına yazarsanız Damla yorumları zaman aralıklarıyla kontrol edip sorularınızı cevaplandırmaya da çalışacak. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız video size faydalı olmuştur, yön gösterici olmuştur sizin için. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki butonlardan beğenme butonuna basabilir. Kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.